Herkese Tormali'nin on dokuzuncu bölümünden merhabalar arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Ramazan ayına girmiş bulunmaktayız. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin diyorum. Allah bütün rızık kapılarını, bütün güzel farm slotlarını inşallah bizlere açar beyler. Kazasız belasız J R'ler diliyorum hepimize. İnşallah güzel bir gün olur. Beyler on dokuzuncu bölümle karşınızdayız. Güzel bir içerik oluşturduk. Bütün farm slotlarımız var. Ne bileyim Bifrost farmımız var, Evil farmımız var, J R'miz var, F T'miz var, kasa katlama serimiz var. Ve arkadaşlar bölümümüze geçmeden önce, başlamadan önce like atıp abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarda bana destek olmayı lütfen unutmayın diyorum ve on dokuzuncu bölümden herkese merhabalar, keyifli seyirler beyler. Selamımızı verelim ve başlayalım arkadaşlar. Evet beyler, şimdi pazarımıza geldik. on M'den arkadaşımızdan durat alacağız beyler. on M'yi kasamıza koyalım. yetmiş beşli ve altmış ikili duratlarımızı çekeceğiz de neden koymadın? V I P G'de mi unuttun hocam? Büyük bir ihtimal öyle bir şey oldu herhalde. on M'den altmış beş, altmış ikili ve yetmiş beşli durat alıyoruz. Bunlar normalde on beş M falan arkadaşlar. Bir de takıların fiyatları birazcık artacak gibi. Gideceğim kendime takı bulmaya çalışacağım bu bölümümüzde. Bilginiz olsun arkadaşlar, ben bir pazarı kolaçan edeyim. Hayırlı olsun hocam diyelim. Devam edelim beyler. Evet beyler, burada bir ticaret daha yapacağız. Bir warrior arkadaş, Gago arkadaşımızdan. Artı sıfır kabul ederse aynen. Artı sıfır kristal earringimizi elli M'den alıyoruz arkadaşlar. Pazarda altmış beş yetmiş beş, altmış beş yetmiş M civarında satılıyor. elli M'den hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bunu da buraya koyalım arkadaşlar. Satmam gereken Scor var. Bir de Smith Hammer'ım falan var. Bunları da bir aradan çıkartırsam çok güzel olacak diyelim beyler. Devam edelim arkadaşlar. Evet beyler, şimdi de burada Smith Hammer'ımızı uğurluyoruz. Ben Smith Hammer bastım diye server Smith Hammer bastı arkadaşlar. Selleri yüz beş M'ye kadar düştü. doksan beş M'den ben de satıyorum artı altı Smith Hammer'ımı. Çok ucuza verdim ama yapacak bir şey yok. Çünkü piyasası aşırı düştü arkadaşlar. Gerçekten üzüldüm ama yapacak bir şeyim gerçekten yok. Takı toplamam lazım. Pazarcılar bütün takıları almışlar. Bir hayırlı olsun diyelim. Pazarcılar bütün takıları almışlar hocam. Stok yapıyorlar. Ya bu bizim için sıkıntı. Ben de toparlayabildiğim kadar takılarımı toparlamak istiyorum. Nakitte gezmek istiyorum diyeyim sizlere beyler. Bilginiz olsun. Ufaktan ufaktan devam edelim arkadaşlar. Beyler artı altı ayaklıkların fiyatlarını kırk M'den otuz M'ye hatta yirmi beş M'ye falan düşürdüler. Yani kırk M'ye satmıştık geçen bastığımızı biliyorsunuz. Ben bunu onlara satacağım arkadaşlar. Basar yakarım daha iyi. Şu an sinirlendim. Gerçekten sinirlendim. Hani yansa da zerre umurumda değil. Pazar zaten kötü. Bir de fiyatları düşürüyorlar. Bir de bastığımız itemi böyle pisi pisine satmak hoşuma gitmiyor açıkçası. Yanarsa yansın. Hadi bismillah dedik. Yandı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ölü fiyattan vermektense anvilde gitsin daha iyidir beyler. Devam edelim. Hiç sıkıntı yok.
Beyler şimdi arkadaşımızdan elli sekiz M'den yine bize yarayacak olan bir takıyı daha almak için trade işlemlerimizi yapıyoruz. Old Shio diyorum pardon. Normal düz Shio'yu elli sekiz M'den alıyoruz arkadaşlar. Evil Farm'ını hazırlayacağız çarımızı bir sonraki ay için yine beyler. O yüzden kristal necklerimle Shio'larımı elimden geldiği kadar fazla fazla almayı düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Pazarda bulduğumda alacağım, bulmadığımda almayacağım. Çünkü fahiş fiyatlar çok fazla var şu an. Gerçek söylüyorum. Pazarcıların şu an eline düşmüş durumda server. Çünkü mage itemleri pa- pazarda yok hocam. Yani mage itemi pazarda yok. Pazarda zaten item satılmıyor. Bir de üstüne stokçuluk yapmışlar. Bu çok büyük bir problem. İşte satış gerçekleştiğinde de misli misli karla satıyorlar. Neyse devam edelim beyler. Değerli arkadaşlar şimdi diğer itemimizi satmaya sıra geldi. Bu itemimiz tabii ki artı yedi Scor. Bunu da üç yüz on M'den veriyoruz. iki yüz yetmiş M'ye almıştım. kırk M karla satıyorum çünkü Scor piyasası biraz pahalanmış beyler. üç yüz on M kasamıza hayırlı olsun diyelim. Şimdi buradan bir G B'yi diğer çarıma aktaracağım. Onunla da ikinci bilgisayarımdan buysel işlemleri yapacağım arkadaşlar. Arkadaşımıza hayırlı olsun. Yine o çardan da arkadaşlar şöyle bir şey. Old Crystal Neck veya Shio kovalamak istiyorum. Bu çarı zaten kullanıyorum. Bir yüz yüz yirmi M artık ne kadar verirsem de diğer karakterime aktaracağım ve devam edeceğiz beyler. Devam edelim şimdi. Shio burada, Crystal Neck burada. İnşallah toparlarız takılarımızı ve güzel bir çar oluştururuz diyelim. Ve coin etkinliğimizden kastığımız bizim burada coin etkinliği de bu hafta içinde biteceği için arkadaşlar artık toplayacağım. Yani buradan onlamam neredeyse çok zor. Yaklaşık on iki tane Monster Stone alacağız arkadaşlar. on iki tane Monster'ımızı seriden çarımızın üstüne çekelim. Sonra gideceğiz. Hazır D C Premium'umuz var. Bir tane de Evil Wizard'dan kastığımız bizim şeyimiz vardı. Monster Stone'umuz vardı arkadaşlar. Bir açıyı da yine kontrol edeceğim. Oradan da Monster Stone çıkarsa ne güzel olur diyeceğiz. Kaç tane Monster Stone oldu hocam üstümüzde? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki şunla beraber on üç Monster Stone. Bir de açıyı kontrol edeyim. Sonra geleceğiz bu Monster Stone'larımıza gireceğiz arkadaşlar. Kanat almayı isterdim ama gerek yok hocam, bize para lazım. Değerli arkadaşlar evet M S cennetine hepiniz hoş geldiniz diyorum. Açımızda M S'miz yokmuş. D C flash'ımı çektim. İtemlerimi çarıma aktardım. Her şey yolunda. D C flash'larımı burada basıyorum buralarım. Ve F dörtte skill'lerimizin arasında bir de şunu yerleştirelim ve ilk M S'mize girelim beyler. Çarda para var, sıkıntı yok. Hemen şuradan şu ihtiyaçlarımızı alalım. Değerli arkadaşlar ilk turumuzdan iki tane drop işe yaramaz ama olsun, çok iyi arkadaşlar. iki dropla siftahı açtık. Devam. Sıra geldi ikinciye. Bundan da drop'umuzu aldık. Belt of Harpy. Bu da para etmiyor mu? Olsun. Drop drop'tur beyler. Beyler sekizinci M S hele şükür ya. beş kere boş attı. Bu da boş gibi bir şey ama olsun. Kırdırız arkadaşlar. Kırdırız. Güzel. Üçüncü, dördüncü drop'umuz oldu. Dördüncü drop'la devam.
Artık M S'ler bitiyor hocam. Bundan da drop aldık. Belt of Dex bu para ediyor aga. Bak bu para ediyor. Bu beş M falan ediyor. Çok güzel abi. Tavuğumuzu atalım. Bir sonraki M S'ye geçelim şimdi seri seri. Şuna da tıklayalım hocam. Ahan Daranza. iki drop geldi. Old Shiho. Diğeri hocam Warrior Earring. Bak bu ikisi de çok güzel oldu hocam. Bu ikisi de üçer dörder mi edecek itemler. Bunları da alalım. Aklımda bir şey geliyor ama yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum. Şunları şöyle koyalım arkadaşlar. İki tane M S'm kaldı. Ben seriden bunları da gireyim beyler. Devam edelim. Değerli arkadaşlar, günümüz bereketli geçiyor gibi. Sabah Z R'sinden bir blue gem, bir black gem. Sonra M S'lerimize girdik. M S'lerden çok fazla drop aldık hocam. Gerçekten çok fazla drop aldık. on üç M S'nin kanka yarısından çoğu attı. Hatta yar-, yarım buçuğu attı diyebilirim. Abi bir Harpy Belt aldık. Bir tane Silver Earring aldık. Bu ikisi çöp, para etmez. Ama Amulet of Curse, Belt of Dex, Old Elemental Pendant, Old Shiho ve Warrior Earring para ediyor hocam. Bunlar para ediyor. Bunlardan yana sıkıntımız yok. Dünden kalan görevlerimizi hemen buradan takdimini gerçekleştirelim arkadaşımıza. Ve şimdi Draki vakti arkadaşlar. Şu coin'i alalım. Artık coin biriktiremeyiz ama coinlerimizi biz M S'den yana kullandık ve M S'de üzmedi hocam. Güzel oldu. Şimdi benim bir de pazar çarım var arkadaşlar. Allegretto bildiğiniz gibi. Onda da bir G B param var. Buradan oraya para aktardım çünkü buy kursun diye. Yoksa öbür türlü pazardan çıkamıyorum. Oradaki paraya henüz kimse bir şey atmamış. Henüz hiçbir drop yok. Bütün pazarcılar stoklarını yapmışlar arkadaşlar. Drop alamıyoruz şu an. İtem alamıyoruz. Bilginiz olsun. Değerli arkadaşlar, ilk turumuzun Drakisi boş geçti maalesef. Bir tane mage shell alabildik. Hemen bunları atalım. Vipke'imize mage shell'imizi de atalım. Ve şu arkadaşa hemen ölüp ikinci turumuza geçelim beyler. Beyler son turumuzda burada bitiriyoruz. Bu Draki'den hiçbir şey alamadık diyebilirim. Bunu da böyle koyalım arkadaşlar. Şunları da şöyle sallayalım ve devam edelim. Şimdi Tormalin'le Drakilere girelim. Başka bir planım çıkmazsa arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, ilk turumuz bitmiştir. Bir tane saçma sapan çitin attı. Değerli arkadaşlar, maalesef Tormalin'le iki ve üçüncüden de hiçbir şey alamadık. Beyler ne var ne yok bütün kırdırmalık eşyalarımı V I P Key'ime koydum. Şimdi gidelim şunları bir kırdıralım arkadaşlar. Burayı size hızlandırılmış bir şekilde kısa bir şekilde göstereceğim beyler. Devam edelim, ben burada videoyu durdurayım. Daha sonra hızlandırılmış şeklini izlersiniz arkadaşlar. Hatta ilkini biz bir kıralım. Hiçbir şey atmadı. Bunu kıralım. Bundan da hiçbir şey atmadı. Neyse ben burada durdurayım beyler. Evet arkadaşlar, hepsinden çöp aldık. Bunları tek tek Sundres'e satalım. Akşama çok değişik planlarım var. Yemin ediyorum var ya, efsane planlarım var. Umarım kafamdaki planları gerçekleştiririm diyelim. Sizleri daha fazla bekletmeyeyim beyler ve devam edelim videomuza. Beyler şöyle bir şey var. Amulet of Curse'e de baktım. Bu da para etmiyor hacım. Şöyle bir şunları seriden bir kıralım. Bir tane attı. Gayet güzel. Bir tane de bir tanedir diyeceğiz. Bundan üç tane attı. Bu da gayet iyi oldu. Parasını çıkarttı herif. Bundan da bir tane attı. beş tane Spell Stone'umuzu da aldık hocam. Bunları da buraya koyalım. Tamam, şimdi Şöyle yaptığımız zaman bunları da şöyle koyabilirsek. Ha, şurada dursun. Spell de burada dursun. Tamam. Ne? Ha, bunu satacağız doğru. Şöyle yapalım. Tamam, böyle oldu hocam. Şimdi ben çarımı gideyim arkadaşlar. Her zamanki gibi farmı hazırlayayım. Slot bulayım. Sonra slotu bulalım. Farmımızı yapalım. Sizlerle görüşelim farm çarımızda. Ben itemlerimi aktarayım beyler. Değerli arkadaşlar, az önce slotumu kontrol ettim. T S'mi de şimdi bastım. elli dokuz dakika. Hatta Switch S C'mi de duratladım hocam. Slot boştu. Yani umarım da dolmamıştır diyebilirim yani. F R'lerimi şöyle şu kenara ayırdım. Ice'larımı taktım arkadaşlar. D C flash burada. Şunu da buraya koyalım. Bunda da artık gerek yok. Tamam, slot boş hocam. Şimdi şuradan D C flashlarımı bastım seriden ve farmımıza başladık arkadaşlar. Büyük bir ihtimal uzun soluklu bir farm olacak gene. Buradan güzel bir drop almadan da çıkmak istemiyorum açıkçası. Geçen gün çok fazla kötü attı. Umarım bu sefer düzgün droplar alırız beyler diyelim. Ve artık başlayalım farmımıza seriden. İlk turu her zamanki gibi sizlerle beraber keseceğiz. Daha sonra ben tekrar drop aldığım zaman sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet beyler, ilk turumuz boş attı. Boş attı pardon, boş attı diyorum, özür dilerim. İlk turumuz boş, boş arkadaşlar. Devam edelim ikinci turumuzda. Ben daha sonra drop alırsam sizlere göstereceğim zaten. Şunları şöyle bir kapatalım. Şurayı da şöyle kapatalım. Devam edelim beyler. Beyler bugün şansımız herhalde sanırım hiç yok. Dün de yoktu. İlk saatimizin sonuna geldik. Artık F T zamanı geliyor. Burada Switch S C'm bitecek. Burada da T S'm bitecek. Hiçbir drop alamadık. Envanter bomboş hocam. Hiçbir şey atmadı Evil bu sefer. Gerçekten ilk defa böyle bir şey görüyorum. Ben bu slotu yarın öbür gün yine denemek için geleceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben şimdi gideyim F T M, J R M hazırlanayım. Sonra aklımda iki tane değişik plan var. Onları uygulamaya geçip kasamızı katlamaya çalışacağız arkadaşlar. Evet beyler, geldik F T'mizin sonlarına doğru. Şuradan trollere seri seri ataklarımızı yapmayı ihmal etmeyelim hocam. D M'ler gelecek. Şuraya da şimdi vuralım. Şöyle vuralım hocam. Tamam. Artık F R ayde F R kafaya attı. Eyvah eyvah, parti yatıyor. Helal lan Priest. Oy, bir daha yatıyor. Kurtar bizi lan buradan. Adam yattı mı? Yatmadı. Abi Priest sen ne güzel bir Priest'sin ya. Ya Priest dediğim budur kanka ya. Ya Priest dediğim budur acı ya. Millet gidiyor A F K kalıyor kanka, ben şuraya da atak yapayım. Partiyi yatırıyor bizim Priest, partiyi tuttu tek başına. Helal olsun kardeşim. Vallahi billahi helal olsun. Beyler Pandora'dan birazcık bahsetmek istiyorum bu bölümde. Pandora gerçekten oynanılacak serverlar arasında birinci sıraya yazarım. Etkinliklerinize giriyorsunuz. F T'nize girebiliyorsunuz. Ya gidip slotlarda normal farmınızı yapabiliyorsunuz. Cosper sayısı çok az. Yemin ediyorum insanların müptezel gibi zeroya gitmesi G B'nin yüksek olmasından dolayı gidip o kadar işkence çekmeleri ne kadar doğru gerçekten hiç bilmiyorum. Bak size samimi söylüyorum.
Yani hazır şeytanı kesiyorken şuradan da muhabbet edelim. İnsanlar Pandora'ya ben ilk geldiğim zaman bu kadar kitle yoktu kanka. Bir takım yayıncılar da gelince tabii Pandora daha da gelişti ve Pandora daha güzel oynanabilir, oynanabilir bir hale geldi. Ve bu da çok güzel oldu gerçekten. Çünkü slotlara gidiyoruz, slotlar boş oluyor genelde hocam. Yani C Z'de rahat rahat farm atıyorsunuz ki size C Z'de farm atılan videolarım var. Alparslan'la beraber çektiğim videolar var. Size bunları da gösteriyorum. Pandora gerçekten oynanılacak tam bir farmer. Tam bir farmer server. Pazarcı server değil çünkü burayı pazarcılar kaldırmıyor arkadaşlar. Çok fazla pazarcı var. Ama tam bir farmer serverı. Bunu size çok rahat söyleyebilirim. O yüzden neyse şeytanı keselim biz burada beyler. Daha sonra gidelim mavi kutumuzu alalım. Ölmezsek kalmazsak artık oradan da artık J R'ye gideceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yatmadan F T'den çıktık ve mavişimizi aldık arkadaşlar. Priest kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. O partinin hayatını kurtardı diyebilirim. Çok güzel on K'lar, iki buçuk K'lar aldı. Mavişimizi buraya yerleştirelim. Hemen P iki geçelim beyler. P ikide J R'mize girelim. J R'den sonra sizlere sürprizim var. Umarım olur diyorum ya. İçime doldu, bilmiyorum, anlamıyorum ama umarım olur arkadaş diyelim. Evet beyler, devayı kesmek üzereyiz diyebilirim sizlere. Artık gelmeden kessek. Partimizde iki warrior vardı. Girişi göstermedim. Bir de silver aldık. Deva sırası bizdeymiş. Bak bu çok güzel oldu. Yemin ediyorum mükemmel oldu. Oh be, üç silver bir bilekle buradan çıkıyoruz. Çok güzel oldu. Ellerinize sağlık parti. Vallahi billahi ya. Vallahi arkadaşlar partide idare ederdi. Priestlerimiz güzeldi arkadaşlar. Magemiz, magemiz de iyiydi. Warrior'larımız da iyiydi. Okçular da akıllıydı ve işin güzel tarafı tehlikeli yaratık yoktu abi. Tehlikeli yaratık yoktu. Artık J R'leri böyle en son göstermek istiyorum. Çünkü beyler ilk başta kayıt alıyorken konsantrem bozuluyor. Biliyorsunuz iki silver'da aldık. üç silver çok güzel. Yani partinin hakkına girmek istemiyorum. En son böyle devayı kestik veyahut da kaybettik, kazandık, artık ne olursa orada göstermek istiyorum. Şimdi beyler geldik fasulyenin faydalarına. Artık heyecanlıyım çünkü güzel bir para yatırdım. Umarım paramızın karşılığını alırız diyelim. Sizi kasa katlama videomuzda baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olur inşallah. Evet beyler, kasa katlama serimize hoş geldiniz. Karşınızda ne var? Bugün alışılmışlığın dışına çıkıyoruz arkadaşlar. Bugün old takılarla şansımızı deneyeceğiz biraderlerim. Old takılarla bugün ufak tefek işlemlerimiz olacak. Kasanın bana maliyeti tam olarak yüz otuz iki M civarında bir şey arkadaşlar. Her şeyi tamam, şunları da sayarsak yüz otuz iki yüz kırk M civarında oluyor. Yani birazdan kasayı da sizlere tanıtacağım. Beyler şurada üç tane platinum earring. Burada da üç tane platinum earring. Burada kristal neck, kristal earring daha doğrusu. Burada opal var. Burada üç satırda dia var. Burada kristal necklace var. Bunlar çok iyi para ediyor. Kristal earringler var tekrar. Bunları yakmalık olarak iki set halinde aldım. Bir de Amulet of Dex var. Bu P E'leri zaten söylemiştim arkadaşlar. Envanterimiz bu şekilde. Yanlış yoldan geldik. Yanlış yoldan geldik. Hemen buradan tohumumuzu atıyoruz. Alışmışız arkadaşlar buraya gelmeye. Kusura bakmayın. Julien'e gidiyoruz beyler. Julien diye yanlış hatırlamıyorsam N P C'nin adı.
Bugün bu kasayı katlamaya çalışacağız beyler. Yani yapabilir miyiz, yapamaz mıyız bilmiyorum ama buradan bir tane geçecek ve Kristal Earring dışında bir şey geçecek arkadaşlar. Kristal Earring geçerse zarardayız. Çünkü Kristal Earring elli altmış M civarında bir piyasası olan item. İki tanesi geçse bile kurtarmaz. Ama onun dışında P E'ler üç G B, onun dışında Opal dört G B, Diamond'lar beş G B civarında, yine P E'ler üç G B. Burada Amulet of şey var, şu var. Amulet of Dex var. Bunlar da üç buçuk üç G B arasında. Kristal Necklace'lar iki buçuk G B arasında gidiyor geliyor arkadaşlar. Julien'e geldik. En başta kasamızdan buraya hangilerini koyacağız beyler? Kristal Earring'lerimizi koyacağız. İlk etapta bunları buraya koyacağız ve Julien arkadaşımıza geleceğiz. Kırdırma işlemimize geçeceğiz beyler. Ben bir sakinleşme olarak bir beş dakika balkona çıkıp geliyorum. Ne demek istediğimi anladınız arkadaşlar. Evet buralarım geldik. Sıra geldik geldik geldik. Hemen ilk etapta kristal earring'imizi bir tanesini bir atalım beyler. Bundan elli tane miydi? Aynen bundan elli taneydi. Bundan bundan önce bir dakika hocam. Şunu koyalım hacı. Sonra şundan değil. Şundan değil şundan. beş tane bundan. Bir tane de bu arkadaştan koyuyoruz. Bunu geri alıyoruz hemen. Totem. Hemen kristal earring'imizi koyuyoruz. Ardından bir tane daha bu arkadaşı ortaya koyamıyoruz değil mi? Niye koyamıyoruz hocam bunu? Şimdi oldu. Tamam. Elimizde koyamıyormuşuz. Onu anladık. Geliyor mu? Hazır mıyız? üç, iki, bir. Combination ilki yandı. Yakmalığımız yandı. Hemen ikinci yakmalığımızı invantörümüzden alalım arkadaşlar. Kristal earring'imizi tekrar. Asıl heyecan bunlardan sonra başlayacak. Asıl heyecan şimdi başlayacak. Hadi oğlum gelme. Gene gelme kankam. Gene gelme. Sonrakilerden bir tanesi gelse bana yetiyor çünkü hacı. Bir tanesi sonrakilerden bir tanesi gelse bana yetiyor. Bana yetiyor. Koydum hacım. Koydum hacım. <clears throat> Adam sekiz çitinlerini basıyor. Biz de o zaman basıyor muyuz? Bastık. Opal Earring geldi. Geldi. Opal geldi.
Hayırlı olsun.
Lan var ya.
Hem de ikincisi geldi. Kanka nasıl oldu biliyor musun? Ben kristal earring koydum zannediyorum. Opal koydum.
Ne güzel.
Ben dedim ama bir tane
Evet.
Şey mi yaptın?
çıkartacak dedim.
Hayırlı uğurlu olsun bak.
Fatih ben inandım lan sana.
Eyvallah abi.
Oldu düze mi çevirdin?
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu e, klanı açtığım günden beri klana söylüyorum. Yapalım diyorum.
Evet ben de diyorum.
Fatih kanka hayırlı uğurlu olsun da şeyi soracağım. F R'lerden önce mi sonra mı?
Ya arkadaş.
Neyse Fatih'cim, Fatih'cim.
Abi küçülme topları benden yarınki P K'da haberiniz olsun.
Fatih Fatih, beyler bir saniye, beyler bir saniye, bir saniye. Fatih'cim basmadın değil mi gerisine?
Evet. Yok daha şu an ikinciyi bastım bu kadar.
Tamam. Yeter, yeter, yeter. Drop'u aldıktan sonra basmayı bırak çünkü hep çöp atar. Arka arkaya hiç attığını görmedim.
Bırakayım değil mi abi?
Ne la? O topu çevirme mi?
Evet.
Ben abi üst üste üç tane aldığımı biliyorum. Niye adamın şans açırken durduruyorsun ki?
Abicim adam zaten şu an yüzde bin yapmış. Anlıyor musun? Niye adam hani o riske girsin?
Nasıl yüzde bin yapmış ya?
Dursun iki gün sonra üç gün sonra denesin.
O.
O da olabilir abi.
Hani şu an arka arkaya denemek pek mantıklı değil.
Ya bunu bir shorts videosu attı. Başka gün başka video attı.
Kardeşim ben geçen gün bizim Yıldız'a otuz tane bastık. otuz tane. O, hani üç, doksan adet kristal nek getirdi adam. Bir tane geçmedi.
Yapma be.
doksan tane kristal nekten bahsediyorum. Ee, Sayın Rise Beyciğim.
Beyler Opal'i aldık burada. Tamam, buradan yana sıkıntımız yok. Ben şuna inanıyorum arkadaşlar. Yani gördüğümüz kadarıyla o an heyecan bitiyor gidiyor ya kanka. Birazcık sakinleştiğin zaman Mehmet abi mesela orada frenledi kanka. Ve çok doğru bir karar verdiğime inanıyorum. Şunu öğrendim hacı. Kar her zaman cebe yakışır, tamam mı? Karın cebindeyse sorun yok kanka. Kral sensin. Kar senin elindeyse kral sen değilsin demektir. O yüzden burada durma kararı alıyorum. Bir sonraki bölümlerde bu itemleri satmayacağım tabii ki. Yine aynı şekilde katlama videosu olarak devam edecek. Ama arkadaşlar burada dokuz, on sekiz, yirmi yedi, üç M'de onların şeyini eksin. otuz M'yi dört yüz elli M civarında bir fiyata çıkarttık. Bu da çok güzel oldu. Pazarda iki üç tane dört yüz on M'ye var. üç yüz M'ye buyu var. dört yüz elli beş yüze kadar da pazara koyulmuş hocam. Şimdi tutup bunu satmak daha mantıklı ve üstüne gitmeden satmak mantıklı. O yüzden şimdi bu takılarımı ben bankaya koyayım. Artık farma geçeceğiz. Farmı da şöyle yapacağız arkadaşlar. Akşam Bifrost var. Bifrost'a girmeye niyetimiz var. Bifrost'ta görüşelim diyelim. Daha sonra da bitirişimizi yaparız arkadaşlar. Güzel oldu. Güzel katladık. İkinci seferden almak mükemmel oldu. Beyler Bifrost'a oturduk. Şu an magelerle manyak bir şekilde dönüyoruz. Herkes çıktı hocam. Humanlar herkesi kovdu diyebilirim. Veyahut da F T'ye girmek için ayrılışlarını da yapmış olabilirler. Biz F T'ye girmedik. Unuttuk daha doğrusu. Arkadaşlar burada alanla B F'yi dönmek de ayrı bir keyif. Buradan ekibe çok teşekkür ediyorum hocam. Bizi yalnız bırakan klan arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Çünkü en başlarda buralarda çok fazla adam vardı ve bizim adama ihtiyacımız vardı. Şöyle düşünün, yüzde otuzdum, yüzde on beşe mi ne düştüm arkadaşlar. O denli X P kaybettik. En azından price'ımız geldi. Kerem arkadaşımızdan da Allah razı olsun. En azından artık daha rahat dönüyoruz abi. Adam üşenmedi geldi sağ olsun vallahi billahi price'tan. iki K atıyor ya kanka, en azından bir tık daha cool takılıyoruz, tamam mı? Aralardan geçiyorken falan rahatız. Ama dropları anladığım kadarıyla inanılmaz derecede düşürmüşler. Bifrost girilir mi? Yok hocam. Benden size söylemesi. Çıkışta ne demek istediğimi anlayacaksınız. Biz burada farmımıza devam edelim. Çıkışta görüşürüz arkadaşlar.
Yok demeyeceğim. Alınıyorsun sen.
<laughs>
İlki atak scroll. Tamam şimdi bak start'a bastım, tamam mı? İçinizden birisi dur dediğinde duracağım hacı. Önce hanginiz?
üç, iki, bir, dur.
Yardır gelsin kanka. üç, iki, bir. Dur.
üç, iki, bir, bas.
Beyler totalde dokuz tane fragment kastık ve hepsini kırdırma kararı aldık. Hiçbir şey alamadık arkadaşlar. Klan arkadaşlarımıza da geçmiş olsun. O kadar yüzde düştük, bari ona değecek bir şey atsaydı iyi olurdu. Biz bir gün sonuna geçelim beyler. Sonra da videomuza veda vakti diyelim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bir bölümün daha sizlerle beraber sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Buraların bu bölümde pek fazla farm yapamadık. Çünkü inanılmaz derecede hani çok gittim. Yani Evil Wizard'a da gittim. Başka slotlara da gittim. Evil Wizard genelde dolu oluyor. Ya boş bulduğumda zaman bu aralar hiç şansım yok. Hiç drop alamadım. Drop aldığım zaman hani eğer slot kapanmadıysa, dropları azaltılmadıysa ona ilişkin düzgün bilgi vermek için şu an videomda ona yer vermedim arkadaşlar. Onun altını çizeyim. İlerleyen günlerde tabii ki diğer bölümlerimizde Evil Wizard'ın farmı olacak. O zaman da eğer drop alırsak hani slot kısılmamış, sıkıntı yok. Beyler bu slot böyle deriz ve devam ederiz. Farm videolarımızı gösteririz ama kitleyi yanlış yönlendirmek istemiyorum arkadaşlar. Şimdi bugün sadece J R'den üç Silver Gem arkadaşlar, bir Blue Gem şey Black Gem kastık. Bir de sabah J R'sinden bir Blue ile bir Black almıştık, tamam mı arkadaşlar? Şimdi sekiz, on altı, yirmi dört, burası yirmi beş mi? Şöyle otuz beş, otuz yedi, otuz yedi şu ikisine kırk yedi deriz hacı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli deriz hatta şuraya komple. Buraya elli dört, elli sekiz, şurası elli sekiz, altmış sekiz, şuraya düz yetmiş diyebiliriz arkadaşlar. M S'lere girdik, etkinliklerimize girdik. iki de buz kastık arkadaşlar. Biz buraya yetmiş M diyebiliriz. Bu busun bir tanesini nereden aldım? Giant Golem'den aldım. B F'ye gitmeden iki dakika bir döneyim dedim. iki dakika mı on dakika mı öyle bir şey döndüm. Hani videoya koymaya gerek yok diye arkadaşlar onu göstermedim. Buradan komple yetmiş M kastık. Buralarım. <clears throat> Bir de biz kasa katlama için yapmıştığımız, yaptığımız videodan da Opal Earring kazandık. Bunu katlama olarak sayarsanız maliyeti otuz beş M civarında bile değil, neredeyse otuz iki otuz üç M civarında bir şey ve kırk ya kırk diyorum, özür dilerim, dört yüz on, dört yüz yirmi, dört yüz otuz bandında satılacak bir item arkadaşlar. Ama pazarda da çok fazla var bu ara. iki üç taneyi çok ucuza koymuşlar. Onlar satılır, sonra biz pazara koyarız. Bunun dışında Kristal Earring aldık, Shiho aldık. Yine bunları almaya devam edeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da bu kasayı tekrar katlama operasyonu düzenleyeceğiz diyorum. Beyler bu bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir.
Umarım Ramazan ayınız mübarek geçer, güzel geçer, bol sevaplı geçer, kazasız belasız, üzüntüsüz bir şekilde bayrama kavuşuruz. Sakin olun, Ramazan ayı sakinliktir, bolluktur, bereketliktir, bereketliliktir. Bunu unutmayın, kimsenin kalbini kırmayın diyorum. DirilişFarmer ailesi, kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Emeğimizin karşılığı için like atıp abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim beyler. Görüşmek üzere.